Cipin çarptığı motosikletin sürücüsü canını son anda kurtardı. Görüntüleri ve detayları aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Öncesinde videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman'da cipin çarptıktan sonra altına alarak sürüklediği motosikletin sürücüsü motordan atlayarak canını kurtardı. Kaza Yunuskent Mahallesi Alparslan Türkeş Bulvarı üzerindeki kavşakta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre FK yönetimindeki 70 ABG 735 plakalı cip, OG'nin 28 kullandığı 70 AP 587 plakalı motosiklet ile kontrolsüz kavşakta çarpıştı. Kaza sırasında motosikletinden atlayan sürücü canını son anda kurtarırken motor cipin altında kaldı. Altına aldığı motosikleti sürükleyen cip, daha sonra kavşakta dönüş yapmak için bekleyen AE idaresindeki 07 GV Z22 plakalı otomobile çarparak durabildi. İki aracın arasında kalan motosiklet ise kullanılamaz hale geldi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazayı hafif sıyrıklarla atlatan motosiklet sürücüsü tedbir amaçlı ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.